Selamünaleyküm. Bugün akşam yemekten sonra çayın yanına kabak tatlısı tarifi vereceğiz. Zaten malzemeleri çok az. Fırın torbası gerekiyor, bal kabağı ve şeker. Tabi kullanacağınız bal kabağına göre şeker miktarını ayarlıyorsunuz. Biz yarım bal kabağına yaklaşık iki üç bardak şeker koyduk. Eğer daha önce yapmadıysanız, yani eliniz yatkın değilse biraz dikkatli olmak zorundasınız. Çünkü kabuğunu soymak biraz zor. Dışarıda hazır satılanlar var. Eğer e, yapamazsanız dışarıda hazır satılanları da alabilirsiniz. Normal doğranmış şekilde. Bu şekilde ne çok büyük ne de çok küçük olacak şekilde dilimliyoruz. Biz bütün kabakları soyduk ama hepsini dilimlemeyeceğiz. Yarısını kaldıracağız dolaba. Sonradan tekrar yapıp yiyebilmek için.
Böyle kabakları fırın torbasına koyduktan sonra üzerlerine şeker döküyoruz. Bizim kullandığımız bardak biraz küçük olduğu için üç bardak kullandık. Normal su bardağıyla iki bardağı, yaklaşık iki bardağa denk geliyor. Ağzını kapatıyoruz ve birkaç yerinden böyle delikler açıyoruz ki hava alsın pişerken. Sonra da önceden ısıtılmış iki yüz derece fırına atıyoruz. Bizim fırınımızda toplam kırk beş dakika pişti. Tabi sizin fırınınıza da bağlı olabilir pişme süresi.
Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun.